Ben Oyun Kralı, bugün sizlerle beraber Iron Man Simulator oynuyoruz. E, evet biraz bomba yemiş olabilirim ve biraz da tokat yiyorum şu an. Daha yeni doğdum, bir bırak lan. Allah ya. Dedim bak. Oha, üç kere bayıldım. Evet arkadaşlar, demiştim Iron Man'i sevmiyorum. Ama son şu parmak şıklattığı sahnede ona bayağı ilgi duydum. Ve bir şans daha verebilirim dedim. Nasıl? Evet. Karakterim kare şeklinde. Evet. Steve'e benziyorum. <laughs> Evet. Hadi Iron Man olalım derim. Evet, ilk önce gördüğünüz gibi ben mobilden oynadığım için şöyle sweet yanlış oldu. Bak. Sweet. Sweet. İndir şunu. Evet. Ah ah gördünüz mü? Sweet up. Sweet up yazdığınızda şöyle bir ekran çıkıyor. Ee, tabii ki de ben en iyisi seçeceğim. Ben en iyisine layığım. En iyisi. Ben gidiyorum ha. Kabul etmiyorum ha. Gelmedim. Neden? Aha. Selamun aleyküm. Sıkıntı mı oldu? Hı? Hı? Sıkıntım var gençler. Iron Man Mark kırk üç. Büyük anında teslimat. Ha, hadi, hadi yine iyisiniz hadi. Kötü. Yine de kötü olacağım. Bay bay. Kötüyüm ben. Benim ne zaman iyi olduğumu gördünüz ki. yüz elli basıyorum ben. Tofaş kadar bir şeyim büyük ihtimal. Ama yine de ben uçuyorum. Acaba bir şey merak ediyorum. Yükselsem, yükselsem. Oğlum lan binayı nerede çevireyim? Acaba İşte bak şuna. Hızlanır mı? Normal. Evet evet. Bayağı hızlandı. Bayağı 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 hızlandı.
Ve bom. Oh. Ah belim. Çok güzel durmadı mı lan? Ha? Çok güzeldir değil mi? Yuh. Ha bu arada neydi? Hep adını unutuyorum ya. Bir şey geliyor. Neydi? Tabi. Ta dur. Aa doğru doğru dur. Genellikle izleyicilerimden şu an bu videoyu izlerseniz bayram olacak. Bayramınızı kutlarım. Şu an benim de yanımda bayramlıklarım var. Yarın uyandığımda bakmışım ve bayram. O yüzden bayramınız mübarek olsun. Buradan köyüne giden arkadaşıma selamlar. O da kendine iyi baksın. Köyde dikkat etsin kendine. Bu kadar ya. Gördüğünüz gibi. Iron Man olunca zengin oluyor. Benim param var. Acaba bu Iron Man zırhını satsam kaç lira verirler? O parayla da yeni bir Iron Man zırhı yapsam. Ondan sonra o ikisini daha fazla yapsam. Ondan sonra onu da satsam. Ondan sonra daha çok para kazansam. Ondan sonra daha iyilerini yapsam. Satsam. Doğru mu düşünüyorum, yanlış mı düşünüyorum? Siz karar verin buna. Hadi neyse neyse neyse. Ticaret değil lan konumuz. Ticaret miydik? Ya ama şu para konusunu kapatalım. Evet. Arenaya gireceğim. Niye bu kadar uzun bina yaptınız ya? Ha arkadaşlar. Bana arkadaşlık isteği atmayın. Bakın. Şey için demiyorum. Sevmediğim, istemediğim için demiyorum. Seviyorum ama arkadaşlıklarım full, o yüzden atsanız görmem. Ve çok oraya bakmıyorum. Of. Ee, çok yaşayayım ben. <laughs> Şu an senin de oradan kanala abone olup like attığını biliyorum. Bak görüyorum oradan ha. Atmazsan var ya çok sinirlenirim ha. Adam ol. Daha doğrusu at ya, at at lütfen lütfen.
Şu boş duruyordu. Bırak lan. Gördünüz mü? Adam roket adamın içinden geçti az önce. Sen de gördün mü? Oha lan paslamış. Bunu cilalatırız. Stark olduğum için yani. Herkes beni tanıyor. Oo, böyle şey yaptırırız sanayide. Oo, birisi G G. Uş. Ne patlama be. Tamam abi sensin en güçlü ya. Tamam bırak. Var vurucu vurucu uçacağız ikinizden. Oğlum canım azaldı lan. Kaç. Bu çok kastı ya. Uç kaç ya. Armor hala yüzde yüz mü? O ananı. Burası proların kapısı. Uf, bir taş. Lan. Bak canım yüzde doksan dört, bak armorum. Uh, aşağı düşersem ay. Ay. Uçmak yasak demedim. İşler King Kong geldi adam. Ben değilim ya, adımın adı King Kong'tu. Ne yapabilirim yani? Lan! Sal beni, sal sal abi. Tamam kral sal.
Evet. Sessizim çünkü konsantre olmuyorum. Kon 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 konsantre konsantre bir modu olurum. O saçma. <clears throat> E, o zaman şu yeşilliğe gidene kadar zaten video biter. Son dakikamız dolar. Doldu ben. Evet, şu bomboş yeşillikte kendimi salacağım. Böyle yükseleceğim. Böyle kendimi salacağım. Evet. Bugünlük de bu kadar. Çok yanlış yaptık. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atmayı asla ama asla unutmayın. Ve bye. Hala düşmedik. Ah, acıdı. Vallahi çok acıdı.